Anneciğim, bu ilaç şimdi yumuşatır burayı.
Ay, ay, ah, azıcık daha şuraya.
Buraya.
Ah, ah, ah. Eğer bu ilaç yumuşatıyorsa biraz da kocanın beynine sür.
Üf, anne bu halinle bile aslanla uğraşıyorsun ya.
Ay. Sahtekar o be. Sahtekar.
Pardon, biri bana mı seslendi?
Bir de utanmadan gülüyor.
Hayırdır? Ne oldu koluna? İlkokul çocukları gibi kalmışsın.
Dalga geçmesene Aslan.
Şuraya be, şuraya.
Hanımefendi buyurun, yardımcı olayım. Nedir sorununuz?
Benim de iki yakınımda sorunum vardı.
Öyle mi? Hallederiz. İkisini de yolarız. İkisini de bir araya getiririz. Allah'ın izniyle her kapıyı açarız biz. Her kapıyı. Hallederiz. Buyurun.
Aa, bu kadın demin bana doktora git diyordu. Şimdi gelmiş bu sahtekardan medet umuyor. Vallahi herkes kafayı yedi. Yavaş be Mehveş.
Tamam anne, tamam. Üf, burası dedin.
Tapir? Ne oluyor lan burada?
Yeter artık, çalmayın arkadaşlar. Burası dükkan değil. O da yabancı değil. Dost bizim bizden yani. Bizden çalmanıza gerek yok.
Tapir! O Murat denen nerede? Burada mı lan?
Yok şeyde.
Nerede?
Şeyde işte şeyde.
Ne şeyde oğlum?
Şey yani şey oldu.
Ne oldu lan? Çabuk söyle. Yoksa Jülide'ye dağ mı kaldırdı lan?
Hayır arkadaşım, dağ falan kaldırmadı. Bildiğin usulünce aldı kızı. Şimdi de evleniyorlar anlayacağın.
Ney ney? Neyleniyorlar mı?
Evleniyorlar kardeşim. Gittin kendi eline koca buldun kıza. Tebrik ediyorum.
Ulan yakarım. Yıkarım ulan yıkarım. Taş üstüne taş, baş üstüne baş koymam. Bekle beni Murat. Evini yurdunu yakacağım senin. Eşini dostunu, varını yoğunu, soyunu sopunu. Yok ulan çok ileri gittim. Bekle beni Murat. Geliyorum ulan. Allah bu sende kalsın.
Uzun laf olsun, güzel olur.
Nihale aşkım, bütün boncukları sattım ya.
Ay çok sevindim Kubat'ım.
Yalnız bu iş tehlikeli olmaya başladı. Sen artık boncuk falan örme.
Ha ama yani...
Ama ne? Nihale bileziklerin nerede?
E, şey oldu Kubat'ım.
Ne oldu kızım?
E, şey oldu Kubat'ım işte. Bu oldu.
Bu ne?
Boncuk!
Anam sen bütün bilezikleri satıp boncuk mu aldın? Çıldırdın mı sen?
He, yatırım yaptım Kubat'ım. Artık bu işin geri dönüşümü yok.
İyi o zaman sen bir kısmını örersin. Geri kalanı da biz arkadaşlarla hallederiz artık.
Yani baksana ne güzel renkli renkli.
He çok güzel. Yandın sen Kubat.
Nedir? Sorunlu arkadaşların sorunu nedir?
Benim söylemem ayıp olur şimdi. Kendileri geldi mi size söylerler, olur mu?
Olur, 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 olur. Tabii biz bunun için görevliyiz zaten.
Kadın niye ikide bir bana göz kırpıyor ayol?
Hı. Sorunlu arkadaşlar sonunda gelebildiler. Mehmetciğim kapıya bakalım bir tanem.
Tamam, tamam efendim, bakıyorum.
Değerli yardımcım.
Kim o?
Biz evleniyoruz.
Cücü, bu ne hız?
Durun! Durun, siz evlenemezsiniz. Ama ben evlenirim.
Karşıma çıkma demedim mi? Hı?
Ya kardeşim, ben seviyorum tamam. Çek vur silahı. Vur. Ah vur vur.
Ya kardeşim ben seni niye vurayım ya?
Vur, bu aşkın katili sen ol. Vur vur.
Ya çek.
Beşer sus. Sus.
Beşerciğim neler dönüyor orada bir anlamaya çalışsın.
Ya Aslan abi, bu adam aslında...
Beşerciğim, Beşerciğim rica ediyorum bak söz konusu sağlık. Sonra konuşuruz, sonra anlatırsın. Yolu aç bak, sağlık sorunu olan arkadaşlar geldi.
Ya Aslan abi.
Beşerciğim söz konusu sağlık diyorum, hala anlatamıyorum galiba. Hanımefendi rahatsız olan arkadaşlarımız bunlardı değil mi?
Evet, evet bunlar onlar. Kaynak yaparken kornealarını yakmış garibanlar.
Bir üfürüme bakar bu tür şeyler benim hanımefendi. Çok üstelemeyin, çok üstüne gitmeyin. Boş verin.
Aslan abi kurban olayım sana.
Yavrum anlatamıyorum galiba derdimi bak. Önemli bir şey var. Yolu aç da gelsinler bak, hastalarım geçemiyor.
Aslan Bey, bir üfürükte gözlerimizi açabildiğiniz doğru mu?
Zaman zaman efendim, zaman. Siz geçin şöyle okunmuş koltuğa oturun, buyurun, buyurun.
Okuyarak böbrek taşı döktüğünüz de doğru mu?
Söylerler efendim, söylerler. Geçin sizi şöyle okunmuş koltuğa alayım. Aa, bak daha okumadan gözleri açıldı. Görüyorsunuz değil mi enerjiyi? Enerjiye bak.
Polis. Asıl biz sizi merkeze alalım Aslan Bey. Sahtekarlıktan ve rant sağlamaktan sizi sorguya alacağız.
Demek gizlice polisleri çağırdın.
Yapmayın! Cız olur mu? Elini kaldırma! Bırakın! Ay senin kızım! Bırak! Aşkım!
Ya ne yapıyorsunuz be?
Beşer evladım bu nasıl hemşerilik? Aile var lan burada.
Ya ne hemşerisi Aslan abi, sabahtan beridir onu demeye çalışıyorum. Bu adam benim kanlım. Beni vurmaya gelmiş.
Ne kanlısı be?
Cücü, bu caniyle mi evleneceksin?
Aa, just çok ayıp. No, o cani değil. Onun dilinde, yüreğinde küçücük bir kelebek var. Sevgi kelebeği. Canım benim.
Vay be. Ne için geldik, kimi yakaladık?
Ya.
Polisleri ben çağırdım. Peki bu sahtekarı da tutuklamayacak mısınız polis bey?
Aa, aa, aa. Meral Hanım ilahi. E niye tutuklasınlar ayol? Bakma sen, o mahsusdan yapıyor. <laughs> Şaka yapıyor, şaka. Biz aramızda böyle hep eğleniriz onunla. Bizi güldürmek için yapıyor değil mi yavrum? O çok efendidir.
Tabii, tabii.
Damadım yani, yani sizden iyi olmasın. Yani bir numara yani çocuk. İşinde, gücünde, evinde, karısından, çocuklarından. <laughs> Ama böyle arada sırada işte şaka yapar.
Normalde böyle değilim yani. Bakın bunda da cam yok görüyorsunuz. Ya bunlar hep şey.
Ya.
Şaka şaka ya.
Hem zaten şöyle düşünün yani e, hangi insan şu surattaki adama kendini okutur da üfletir öyle değil.
Doğru, böyle sıfata kimse üfletmez kendini.
Tabii tabii üflemek bana ters. Ben zaten astımım var. Yani balon şişiriyorum. Nargileden şey oldu.
Neyse, yanlış ihbar. Gidiyoruz. En azından bir saldırganı yakalamış olduk.
No! No! Hayır Murat!
Asıl Jülide.
Gitti Yavuz'um, kara Murat'ım. <gasps> Cevizi sucuk gibi oğlandı be. <laughs> Adaletin baba dünya.
Kime sahtekar diyorsun lan kadın? Ha? Kendine gel.
Nasıl korktum polisten?
Vallahi büyük hareket Asalet Hanım. Yani kayınvalide olduğunu gösterdin. Büyük erdemlilik. Sağ ol beni polise ihbar etmediğin için.
Rica ederim. Ama bütün bunları seni sevdiğim için yapmadım. Kolyemi kurtarmak için yaptım. Ver bakayım kolyemi. Herkesin gitmesini bekledim. Çık.
Vay be. Ben de bir insanlık uğruna yaptı zannediyordum. Meğerse insanlık ölmüş Asalet Hanım'da. Al.
Hmm. Kutuyu da ver bakayım.
Niye veriyorum kutu? Kutu benim ya.
Senin olur mu be? İçinde benim paralarım var. Ver onu da bana.
Emek benim emeğim.
Ver dedim. Üflerim polise ha.
Al ya. Aç gözlü kadın. Gözünü doyursun o paralar.
Ee, damat bey, üfürükle gelen tükürükle gider. <laughs> İyi geceler Sülün Osman ve karısı.
İyi geceler anneciğim.
Burası sıcak mı oldu ne? Birisi üflese de serinlesek.
Bak ya, karıma bak, benimle alay ediyor ya. Harbiden ayıp ediyorsunuz ya. Ben ne yapıyorsam sizin için yapıyorum kardeşim. Ayrıyeten ben mi dedim gel öyle? Kendileri yaptılar beni böyle. Ben ister miyim sahtekarlık yapmayı? Bundan sonra kusura bakma sıcak çorbayı bile üflersem namerdim ya.
Tamam ben üflüyorum sana.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.